Kadınlar Futbol Türkiye Kupası'nın ikinci gününde Isparta Keziban'ın attığı golle görüntülerini izlediğiniz maçta Kayseri Erciyes'i bir sıfır mağlup etti ve hanesine üç puanı yazdırdı.
Top şimdi Isparta takımı kalecisi Arzu'da oyun başlayacak. Arzu oyunu başlattı. Sol bariyere doğru Kezban'a doğru gelen bir pas. Kezban topu bulur mu? Kezban'ı geçen top. Kezban buldu. Çıkmadan yetişti. Kezban bastı topa, iki kişiyi geçti. Kezban kaleciyle karşı karşıya mı? Çaprazdan vuruşu ve gol! Kezban! Kezban'ın vuruşu. Çok güzel bir gol. Gerçekten çok güzel bir gol. Kezban Erciyes takımını, Isparta takımını bir sıfır öne geçiriyor.
Günün ikinci maçında ise Adana Yukatel Denizli ile karşılaştı.
Bozdu. Gülşah topu aldı. Gülşah şimdi orta sahadan topu aldı gidiyor.
İlk yarıda bulduğu gollerle Adana maçı iki sıfır kazandı.
Gülşah içeri girme çabası. Bir müdahale geldi.
Golleri Gülşah ve Kevser kaydetti.
Gülşah top önünde kaldı. Vurursa gol olur. Gülşah vurdu ve gol oldu. Gülşah vurdu ve gol oldu. Gülşah önünde kaldı top. Kalecinin sağ tarafına giden topu gol olarak sonuçlandırdı. Gülşah Aktürk, Adanalı Ronaldo golünü attı ve bir Ronaldo sevinci yapıyor. Çıktı.
İkinci gün sonunda oluşan puan durumu ise şu şekilde.
Denizli takımı kalecisi oyunu başlatacak.
Dörder puanlı iki takım. Adana birinci, Isparta ikinci.
Kaleci oyunu başlattı.
Üçüncü sırada Çankaya Belediyesi, puanı bir fakat Çankaya Belediyesi tek maç yaptı henüz.
Ece'ye doğru gelen bir top. Ece'ye geçti. Gülşah kontrol eder mi? Etti Gülşah.
Dördüncü sırada Yukatel Denizli'yi görüyoruz, puanı bir ve beşinci sırada Kayseri Erciyes, henüz puanı bulunmuyor fakat o da tek maç oynadı.
Ece onu savunuyor. Kevser'e doğru ters bariyere bir pas. Şimdi Kevser aldı topu. İçeri girme çabası. Kevser geçti içeri. Gülşah üç metrede. Kevser vurursa gol olur ve gol! Kevser vurursa gol olur dedim ve golünü attı Kevser. Kevser mücadeleyi iki sıfıra getiriyor.